Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle çok güzel bir kenar örneği paylaşacağım. Yapacağız beraberce. Ee, ben çok beğendim. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. İnşallah beğenirsiniz. Kanalıma yeni gelen arkadaşlar varsa onlar da bir göz atıp abone olurlarsa çok sevinirim. Şöyle arkadaşlar, önce düğümümü atayım şu şekilde. Bu kenar örneği hepsi her şeye uyar. Ben sade peçetem, örnek peçetem olduğu için buna yapıyorum. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Şimdi şöyle köşeden başlayacağım arkadaşlar ben. Şu şekilde. Tam tepeden başladım. Bir daha geldiğimde de buradan bitişte de bu tepeden bağlarım arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir çektim. Şöyle dibine battım. Şu şekil arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Şöyle belirli aralar vererek örneğimin tabanını oluşturuyorum. üç zincir. Bunlara göz kararı batıyorum arkadaşlar. Zincirimin bu işi yetecek kadar. Şimdi şöyle dört tane boşluğum olacak arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane boşluğum oldu. Dönüyorum. Şimdi başını doladım. Şu yuvanın içini dolduracağız arkadaşlar. Şöyle. bir, iki, iki. Başını doladım. bir, iki, iki. üç oldu. dört. bir, iki zincir çektim. Aynı yuvanın içini tekrar dolduruyorum. iki, iki. bir, iki, iki şeklinde dolduruyorum. üç oldu. <clears throat> Bir tane daha yapıyorum. dört tane doldurdum. Şöyle tam buraya batıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç. Evet, zincir en battığım tepeye şöyle batarak bağladım. bir, iki, üç tane zincir çektim, döndüm. Şimdi şu tam şeyimin <clears throat> battığım yeri arkadaşlar, bir, İki tane trabzan yaptım. Başını doluyorum. Şuradaki trabzanlarımdan iki tane burada bırakıyorum. İki de buradan tam şöyle batıyorum. bir, iki, üç. Başını doladım. Tam şuradaki ikili kanadı şöyle alıyorum arkadaşlar. Trabzanın bittiği yerdeki. Buraya iki tane trabzan yapıyorum. Başını doladım. Şimdi şu yuvamın içine battım. bir, iki, üç zincir. Başını doladım. Tam trabzanımın bittiği yerde şöyle iki kanadı alıyorum arkadaşlar. Buraya trabzan yapıyorum. bir, iki tane. Başını doladım. Aynı yere tekrar bir tane daha. bir, iki, üç. Başını doladım. Buradan bir, iki tane bırakıyorum. Üçüncü trabzanımın tepesine battım. Üçüncü oldu. bir, iki, üç tane zincir. Şöyle yine buradan ikili kanadı tutuyorum. Başını doladım. Tekrar şu en sondakine batıyorum arkadaşlar. En sona şöyle bağladım. Başını doluyorum şimdi. Şuraya, araya arkadaşlar, şu arayı göstereyim. Şu araya şöyle bir, iki, iki çektim. Şu şekilde beş tane şeyimiz oldu gördüğünüz gibi. Devam ediyoruz şimdi. Şöyle ayarlayıp batıyorum. bir, iki, üç zincir.
Şuradan şey olmuş arkadaşlar. Neyse, orayı sökelim de. İpi kaçmış oradan. Tekrar batacağım oraya. Şöyle tekrar battım. Şimdi şurada arkadaşlar dört bırakmıştık. dört boşluk. Şimdi beş boşluk bırakacağım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. Şimdi döndürdüm. Başını doluyorum. Şunun içini dolduracağız arkadaşlar. Buraya atlıyoruz. Şöyle zincir çekmedim. bir, iki, iki, üç, dört tane doldurdum. bir, iki zincir. Tekrar bir dört daha dolduruyoruz.
Daha sonra şöyle şuraya batıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. bir, iki, üç. Sonra buraya döndüm. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen bu dibine bir, iki. iki tane trabzan yaptım. Başını doladım. Şuradan şöyle iki, buradan iki tane kalacak şekilde şöyle battım arkadaşlar. Başını doladım yuvamın içine. Şu iki kanadı tutuyorum oradan. bir, iki, iki olacak şekilde çekiyorum. Aynı yuvanın içine tekrar bir tane daha. Başını doladım. Şu ikiliye battım. En sonda şuradaki ilmeğimin içine batıyorum. Şu en sondaki. Sonra şu yuvamın içine, şu araya batıyorum arkadaşlar. Sonra da şöyle yaparak ayarlıyorum ve diğer örneğimin hazırlığına geçeceğim. Şu şekilde örneğimiz gördüğünüz gibi gayet şık ve güzel bir örnek oldu. Şöyle arkadaşlar. <clears throat> Sizin de beğenirsiniz inşallah. Ben çok beğenerek yaptım ve de çok kolay. Hemen biti, çabucak biten bir örnek. Hemen iki sırada bitiyor. Böyle olunca benim hoşuma gidiyor. Tekrar tekrar dönüp dönüp gelmek hoşlanmıyorum. Böyle bir tek sırada yapılması güzel oluyor arkadaşlar. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Ee, daha güzel videolarda görüşürüz arkadaşlar. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.